Ay.
İçim boşaldı ha. Vallahi içim boşaldı.
Ay.
İçim boşaldı ha. Vallahi içim boşaldı.
Allah Allah, apartman gitti. Allah. Apartman gitti ya. Çıkın ya, çıkın çıkın çıkın.
Burada kimse var mı? Burada kimse var mı? Kimse var mı?
İzmir Bornova Özkanlar'da karşı apartmanımız. Karşı apartmanımız. Karşı apartmanımız yıkıldı. Abi canlı yayını almayın, almayın ya. Canlı yayını almayın kimse ya.
Allah kahretsin.
Bir sessiz olun da adamlar bir bağırsın. Bir sessiz olun ya. Bakın bir sessiz olun da içeriden ses duyuyorum. Sessiz olun da içeriden bir ses duyulsun ya.
Allah, deprem oluyor. Deprem oluyor.
Korkma kızım, korkma, korkma bir şey yok. Bunlar olur olur. Depremden sonra oluyor zaten. Depremden sonra oluyor, biz alışıyoruz. Korkma. Korkma. Korkma bak, tansiyonu falan çarpacak. Olur bunlar bak. Allah'ın işi işte. Bismillah. Çadırlar şeyler ne oldu? Aa, gemi gidiyor. Korkma kızım, annen çarptı.
It's okay, it's okay. Everything is
Alo. İyi iyi, sorun yok şu anda. Ya, o da yanımda, ben de şimdi geldim. Deniz çekildi de. İyi iyi, sıkıntı yok. Merak etme hocam. Sağ olun. Sağ olun.
Burası öyle. Ben sana birazdan video göndereyim. Şu an bir kanal. Bir kanal var ya.